Yüksek kiraların ardından sahte emlak ilanları da gündemde. Bazı emlakçı ve ev sahipleri bölgelerindeki konut fiyatlarını yükseltmek için fahiş rakamlarla sahte ilan vererek müşterileri yanıltıyor. Uzmanlarsa kurumsal emlak danışmanlarıyla çalışılmasını öneriyor.
Kimi vatandaş kiralar konusunda kandırıldığını düşünürken kimi ise diyor ki hayır, bu noktalarda kiralar bu şekilde. Ancak farkında olmadan tüketici emlakçıların bazı fırsatçı ev sahiplerinin oyunuyla karşı karşıya kalıyor. Nasıl mı? Sahte ev ilanlarıyla.
Yüksek fiyattan bölgenin rayiç bedelini arttırmak. Yani satılık rakamları orada arttırıp daha yüksek fiyattan mal sahipleri böyle bir hayal kurup daha iyi fiyattan satma ihtiyacı duyuyor. İkinci aşamada hangisi devreye giriyor? Daha düşük fiyatlı bir ev koyarak kendi evini sattırma politikası. Aslında bununla ilgili çözüm çok basit. Kurumsal bir çatı altında, yani baktığınızda muhatabı olan ve bir network ağı olan bir sistem üzerinden e, danışmanın kartı olmalı. Siz e, hatta mümkünse M Y K, mesleki yeterlilik sınavının olup olmadığını sorabilirsiniz. Bununla ilgili belgesini sorgulayabilirsiniz.